Abi şöyle bir Süper Lig istatistiği olur mu ya? İlk yarı Fenerbahçe yirmi bir defa rakip ceza sahasının içine girmiş. Rakip Pendik Spor sıfır. Yani bu çok tuhaf bir şey ya. Bu olacak iş değil arkadaşlar. Yapmayın etmeyin. Süper Lig'e çıkmak güzel bir şey. Her takımın hayali, her kulübün hayali. İnsanlar milyonlarca euro para harcıyorlar Süper Lig'e çıkabilmek için. E çıktın. E çıktın da ne oldu şimdi? Önemli olan burayı devam ettirebilmek. O anlamda, o açıdan söylüyorum. Ya Fenerbahçe rakip ceza sahasına giriş diye bir istatistik var değil mi?
Evet.
Artık rakip altı pasına giriş diye bir istatistik olsun. Çünkü Fenerbahçe bırak ceza sahasını, onun içindeki bir dikdörtgen daha var ya, artık orada oynamaya başladı. Yani nefes aldırmıyor. Bütün maç neredeyse Pendik'in altı pası içerisinde oynandı.
Doğru.
Fenerbahçe çıkartmıyor. Livakovic'i görmeden yine neredeyse bir karşılaşma izledik. Dolayısıyla Fenerbahçe bu lige ağır geliyor güzel kardeşim. Fenerbahçe belki de Galatasaray'da ağır geliyor. Makas çok fazla açıldı.
Fazla.
Bak şimdi bu hafta Galatasaray Rizespor'la oynadı. Deplasmana gitti değil mi?
Evet.
Hakem hatalarının çokça yaşandığı bana göre bir karşılaşmada oldu ve Rizespor'u çok zorlanarak yendi Galatasaray.
Hı hı. Evet.
Geçen hafta Fenerbahçe Rizespor'la oynadı geçtiğimiz haftalarda. Ne dedi Rizespor'un hocası?
İlhan Hoca çıktı.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim dedi. Evet. Ben ilk defa bu kadar mağdur duruma düştüm dedi adam.
Evet. Kalite farkı çok açıldı dedi.
Anladın mı? Yani dolayısıyla ki Rizespor dediğin takım bu ligin hani elle tutulur takımlarından bir tanesi. Ya bakıyorsun hakikaten elle tutulur takım kalmadı. E şimdi insan düşünmüyor da değil şimdi. Acaba hani playoff'a karşıyız marşıyız diyoruz ama ya onları düşünmüyor değil insanlar yani. yirmi takımlı lig bize olmuyor kardeşim. on sekiz takım bile bize fazla inan. Bunu da şimdi hep böyle her hafta görüyoruz. Herkesi üçlük dörtlük yapan bir Fenerbahçe yani. Ha ben bir Fenerbahçeli hoşuma gidiyor. Bakıyorum herkes koşa koşa Fenerbahçe maçlarını seyretmek için erkenden geliyor, erkenden pozisyon almaya başlıyorlar. Maçın başından sonuna kadar pozisyon seyrediyorsun.
Doğru.
Abi maç mesela sen daha Perşembe günü Avrupa maçından çıkmadın mı?
Doğru.
Yorucu bir maçtan çıktın geldin değil mi? Ne yaparsın?
Rotasyon.
iki üçe atarsın hemen rolantiyi alırsın değil mi? Ya doksan artı dört, doksan artı beş hala koşan, bastıran, pres yapan, adeta gövde gösterisi yapan bir Fenerbahçe.
Doğru.
Bu sezon Süper Lig'e müthiş bir başlangıç yapan Sarı Lacivertliler, on maçta on galibiyetle zirvede yer alıyor. Fenerbahçe'de flash transfer gelişmeleri yaşanmaya şimdiden başladı. Yaz transfer döneminde yıldız isimleri kadrosuna katan Kanarya, yaptığı transferlerin çoğundan şu ana kadar yüksek katkı almayı da başardı. Özellikle en çok dikkat çeken transferlerden biri de Fred oldu. Brezilyalı orta sahayı Manchester United'dan dokuz nokta yedi milyon euro bonservis bedel karşılığında transfer eden Sarı Lacivertliler, otuz yaşındaki Sambacı'yla dört artı bir yıllık sözleşme imzalamıştı. Yıldız futbolcu on dört maça çıkarken beş asist yaptı. Brezilyalı oyuncunun yüksek performansının ardından birçok Avrupa takımının takip ettiği, hatta Premier Lig takımlarından Newcastle United'ın Fenerbahçe'nin yıldızı için devreye girdiği belirtiliyor. Ancak Fred transferine dair önemli bir gelişme yaşandı. İngiliz basınında yer alan habere göre, bu transferin, hem Fred'in yaşı, hem de Fenerbahçe'nin on yedi on sekiz milyon euro civarında bir bonservis bedeli talep etmesinden dolayı gerçekleşmesi zor.
İngiliz ekibi, Sandro Tonali'nin on aylık cezasının ardından, orta saha arayışına geçmişti. Sarı lacivertli takımı, yüksek form grafiğiyle dikkat çekerken, yaşanan sakatlıklar can sıktı. Özellikle stoper mevkisindeki sakatlıklar teknik direktör İsmail Kartal'ı çok fazla düşündürüyor. Sezon başında ameliyat olan ve sezonu kapatan Luan Peres'in ardından, Serdar Aziz, Alexander Djiku ve Rodrigo Becao da sakatlanan isimler. Ameliyat olan Serdar Aziz'in, beş altı hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor. Alexander Djiku'nun, üç hafta sonra takıma katılması bekleniyor. Pendikspor maçının başında, ayağı zemine takılan ve sekerek oynamaya devam eden Rodrigo Becao ise ikinci yarıya çıkamadı. Brezilyalı savunmacının durumu henüz belli değil. Yine Pendikspor maçında sakatlanarak, yerini Miguel Crespo'ya bırakan Samet Akaydın'ın da, kramp problemi yaşadığı, ciddi bir durumunun olmadığı açıklandı. Fenerbahçe'de savunma hattında yaşanan, üst üste sorunların ardından gözler transfere çevrildi. Sarı lacivertli yönetim, çareyi ara transfer döneminde takviye yapmakta buldu. Teknik direktör Kartal, transfer talebini yönetime iletti. Yönetim, bu sezon müthiş bir performansa imza atan Kartal'ın talebini yerine getirmek için çalışmalara başladı. Kanarya, Becao Djiku ikilisiyle rekabete girecek seviyede bir isim arayışı içinde. Yabancı sınırlaması nedeniyle, Luan Peres'i elden çıkarmanın yollarını arayan Sarı lacivertliler, yıldız bir ismi kadrosuna katmak istiyor. Listenin ilk sırasında, C S K A Moskova forması giyen Willian Rocha yer alıyor. yirmi sekiz yaşındaki stoperin, transferi için ön temaslar başlarken, Ocak ayında resmi hamle yapılacak. Sarı lacivertliler, Hollanda Ligi ekibi Ajax'ta forma giyen, yirmi yaşındaki stoper Ahmet Can Kaplan'ı da gündemine aldı. Fenerbahçe'nin, genç oyuncu için, yarım sezonluğuna kiralama teklifi yapacağı öne sürülüyor. Kanarya'nın, İtalya Serie A ekibi Verona'da görev yapan, Isak Hain'i yeniden transfer listesine aldığı iddia edildi. Teknik patron İsmail Kartal'ın, oldukça beğendiği yıldız stopere devre arası teklif götürüleceği kaydediliyor. Süper Lig'in otuz puanla zirvesinde oturan Fenerbahçe, on birinci haftada, dört Kasım Cumartesi günü sahasında Trabzonspor ile yapacağı maçın hazırlıklarına başladı. Kulüpten yapılan açıklamaya göre, Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde, teknik direktör İsmail Kartal yönetimindeki idman, koşu, ısınma ve çabukluk hareketleriyle başlarken, dar alanda gerçekleştirilen çift kale maçla devam etti. Antrenman bireysel çalışmalarla tamamlandı. Pendikspor ile oynanan maçta, ilk on birde forma giyen oyuncular, günü yenilenme çalışmasıyla tamamladı.